Arkadaşlar merhaba. Ben Görkem Tok. Bu dersimizde çizgi çizme işlemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir ekran git gel yaptı. Ne yaptığını anlayamadım ama. Neyse. Sanırım Windows'ta güncelleme mi yapıyor artık nedir? Neyse. Şimdi Paint'i açtım. Bilerek açtım. Öncelikle bir dikdörtgen çizme işlemi yapacağız dedik. Dik açılı dörtgen. Aslında kare de bir dikdörtgen. Yani dik açılı dörtgen aslında. İki boyutlu düzlemde. Şimdi şöyle yine bir X, Y'mizi oluşturalım. Daha anlaşılır olmak için. Aslında bir Paint daha açalım da. Öncelikle ya da Paint açmayalım. Şurada anlatayım. Arkadaşlar yapmak istediğimiz işlem şu aslında. <clears throat> Hani eminim siz nesne algılama gibi şeylere internetten bakmışsınızdır. Machine Learning'de yapılan gerçek zamanlı nesne tanıma, işte YOLO'nun var, ne bileyim TensorFlow'un var vesaire. Biz de burada şu an ya bu kareyi nasıl çiziyorlar içine? Hani biz sadece kare çizme işlemi gerçekleştireceğiz. Bir resmin içinde kare diyorum. Dik açılı bir dörtgeni nasıl çizeceğimizi belirteceğiz. Şurada da bir tane dik açımız olursa nasıl yapacağımızı söyleyeceğiz. Mesela böyle bir şekil çizmek istiyorsunuz. Bunu nasıl çizersiniz? Öncelikle bizim fonksiyonumuz ne alacak? Yani OpenCV'nin bize sunduğu dörtgen fonksiyonu, dikdörtgen, rectangle fonksiyonu bize ne sunacak ona bakacağız. Ben şu çizgileri çiziyorum. Şimdi sizin böyle bir ekranınız var arkadaşlar. Resim olduğunu hayal edin piksel olarak. Mesela şu noktada şöyle bir işte dik açılı dörtgen. Bu kare oldu. Kare çizmeyi planlıyorsunuz. Şöyle bir kare çizeceksiniz, tamam mı? Ya içi dolu da olabilir, boş da olabilir de. Biz şu an şöyle bir kare çiziyoruz. Çizgi şeklinde bir kare çiziyoruz, tamam mı? Bunu nasıl yaparız? Buna değineceğiz. Öncelikle arkadaşlar OpenCV'nin bize verdiği ilk kullanımda iki tane point alıyor. İki tane point alıyor. Bunun point'i biliyorsunuz X ve Y'ydi. Birinci point sizin şu başlangıç noktalarınız. Aslında bunu farklı bir renkte gösterirsek. Bu birinci point sizin başlangıç noktalarınız. Tamam mı? Yani point dediğimiz şurayı belirtecek işte zaten. Burası biliyorsunuz X, burası Y üssü dersek. Tamam mı? Artık ne olursa. İşte P1, şöyle tam yazamıyorum ama X üssü virgül Y üssü. Diğer girdiğiniz point de, yani ikinci bir point alıyor. P2 yazayım şuraya. Diğer girdiğiniz point de genişlik ve yüksekliği belirtiyor. İşte şurayı yaparsak Tamam mı? Ve şurayı yaparsak sanırsam böyle alıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya ben mantığını açıklamaya çalışıyorum. Diyor ki benim x'teki genişliğim bu kadar. Y'deki genişliğim bu kadar. Tamam mı? Burayı da işte y üssünün üssü diyelim. Bunu tabi türev integral olarak algılamayın. Ben şu an onu öyle belirtmek için yapıyorum. Burayı da x üssünün üssü diye belirtirsek ne yapıyor? X'in üssünün üssü y'nin üssünün üssünü alıyor. Burada da yaptığı olay şu oluyor. İşte otomatikman x'ten x üssünün, yani şurayı yok sayarak tabii ki. Bura yok biliyorsunuz. Buradaki genişlik buradaki yüksekliği alıyor. Bunu çarpıyor. İşte burada nasıl diyelim bunu? İşte bunu çarpıyor ve bildiğiniz bir dik açılı dörtgen şeklini çiziyor. Yani temel mantığı bu arkadaşlar. Tamam mı? Yani y2 üssünden y1 üssünü çıkartıp o aralık burayı başlangıç noktası çekip anlayacaksınız şimdi. Nasıl olduğunu anlayacaksınız. Biraz koordinat düzleminde karışık gelebilir. Aklınıza canlandırdığınız. Ya ben hani mantığını anlatmak açısından diyorum. Yoksa düz de anlatabilirdim. Ama mantığını anlayın. Şimdi aşağı indim. Bir kodlayalım. Yine bize bir resim döndürsün istiyoruz. Değil mi? Diyorum ki dik açılı dörtgen çiz. Dik açılı dörtgen çiz fonksiyonunu yazdım arkadaşlar. Ne alıyor? String file path, yani dosya yolu alıyor. Şimdi biz dosya yolunu aldığımızda ne yapıyorduk? Cv mat resim eşittir. Ne yapıyorduk? Cv imread fonksiyonunu kullanıyoruz ve dosya yolunu alıyoruz. Değil mi? Sonra biz her zaman gerçek resim üstünde değişiklik yapılsın istemiyorduk. Şu an burada yapabilirsiniz de. Diyorduk ki ya bizim bir işlenecek resmimiz olsun. Ya da hadi bu seferlik bura üzerinden değişiklik yapalım. Şimdi biz resmimizi aldık. Değil mi? Şimdi biz bu resim üzerinde yapılan değişikliği döndürmek istiyoruz. OpenCV'nin rectangle, yani dikdörtgen çiz fonksiyonu var. Şimdi burada gördüğünüzde ikinci kullanımı göstermiş. Ben şöyle aşağı inersek işte biz pardon, birinci kullanımı göstermiş. Ben ilk baş ikinci kullanımı anlattığım için size de ikinci kullanımı anlatayım öncelikle. Şimdi bakarsanız bir resmimizi alıyor. Input, input, output array. Yani Nasıl diyelim, şu resmimizi alacak. Bunu alacak, değiştirecek, sonra tekrar verecek. Yani buradaki hem girdi hem de çıktı anlamına geliyor. İkincisinde diyor ki ne dedik biz, bir başlangıç pointimiz olacak. Yani dikdörtgenin başlayacağı noktayı belirtecek. Bir de genişlikle yüksekliği belirten bir pointimiz olacak. Sonra ne diyor? Scalar alıyorum diyor. Scalar neydi zaten? Renk belirtiyordu bize. Bir de thickness değeri var. Thickness değeri zaten kalınlık belirtiyordu. Line type 8'de, Shift'te 0'da, oraya daha girmiyorum. Oraya sonra gireceğim. Ben şu an temel kullanımı gösteriyorum. Şöyle resim dedim. Çektim. Sonra diyor ki bana bir point, başlangıç noktası gir dedi. Ben bunu daha anlaşılır kılmak için 0.0'dan başlatacağım. Tamam mı? CV'nin point'ini kullanıyorduk biliyorsunuz. 0,0. Sonra CV'nin ikinci, yani bitiş noktası diyoruz. Değil mi? Bitiş noktası da atıyorum 300,300 olsun. Sonra çıktım. Bir dakika. Heh. Color'u gireceğim şimdi. Şurada bir hata yok değil mi? Yok. Color'u gireceğim. CV scalar 0,0, ne olsun? 255 olsun ya. Kırmızı göstersin. Şimdi thickness'ı gireceğim. Sonraki geleni söylüyor her zaman. Thickness'ım da 5 olsun. Şöyle yaptım. Thickness'ı arttırdıkça zaten kalınlık değerini arttırdıkça olaylar değişecek. Sonra diyorum ki CV return resim diyorum. Değil mi? Altta da bunu hemen CV imshow, artık buralara girmiyorum. Dediğim gibi önceki derslerde bunları sık sık anlattık. Buradan işte pencere 1 diyelim. Buradan da diyor ki şey alacağım diyor. Hemen verelim onu. Az önce şurada bir hata oldu da resmi verelim. Pardon. Dik açılı dörtgen. Dik açılı dörtgen çizi verelim. Sonra dosya yolu olarak da artık zaten dosya yolunu önceki derslerden söylemiştim böyle yazacağız diye. Şimdi biz bunu çalıştırdığımızda bakalım nasıl bir şekil çıkacak. Oh, CV wait key'i eklemedim. Muhtemelen açılacak, geri kapanacak. Aynen öyle. Şuraya da CV wait key diyorum. Tamam. Şimdi tekrar deneyelim. Şimdi arkadaşlar açtık. Bakın ne oldu. Şimdi ne dedik? 0.0 noktasından başladı. Resmin X'te 300, Y'de 300 bulduğu noktalarına kadar gitti. Ve o noktayı da bitiş noktası olarak belirleyip bir dikdörtgen çizme işlemi yaptı. Bir kare çizdi de şu an işte dik açılı dörtgen yani. Bunun çizme işlemini gerçekleştirdi. İşlemi daha da ilerletelim.
Artık 0 0 değil de mesela 200'e 200 olsun. Bakalım nasıl bir şekil çekiyor. Nasıl bir şekil çıkacak. 200'e 200 dedim. Açtım. Bu sefer gördüğünüz gibi daha düşük bir şey oluştu. Az önceki hesaplamayla oluyor. Bakın burası 200'e 200 noktasını aldı. Aynı şuradaki gibi. Paint'teki gibi. 200'e 200 noktasını aldı. Sonra bitiş noktasını aldı. Bitiş noktasını da şura belirliyor dedik. Ya şöyle bu çok karışık oldu da artık. Neyse şura belirliyor dedik. Ya burayı anladıysanız orayı çok kolay anlayacaksınız. Buranın farkını yani x'in üstünün üstünden x'in üstünü çıkardı. Buranın farkını genişlik olarak aldı. Buranın farkını da aynı işlemi yapıp yükseklik olarak algıladı. Yani sistem böyle işliyor arkadaşlar. Siz burayı bunu bilerek yaptım. Mesela bunu daha da arttıralım. 250'ye 250 yaparsak arkadaşlar bu sefer 50'ye 50'lik bir şekil çizecek. Bakın daha da minikleşti. Bunu deneme yanılmayla yapabilirsiniz. Mesela biz daha da geliştirelim fonksiyonumuzu. Buradan başlangıç noktasının x'ini alalım. Int x1 diyelim. Int y1 diyelim. Int x2 diyelim. Int y2 diyelim. Tamam mı? Şimdi alta indim. Artık ben point yapımı aşağıda oluşturmak istiyorum. CV point p oluşturmama izin verecek. Aynen. Ne diyorum? Bu x1 ile y1'i alsın. Tamam mı? Hatta point başlangıç diyeyim bakın buna. Başlangıç. Sonra alta iniyorum arkadaşlar. Bir de bitiş point'imi yazacağım. Point bitiş x2 y2 ve artık bu pointleri siliyorum da. Zaten yukarıda ben tanımladım. Başlangıcı ve bitişi. Başlangıç ve bitiş. Artık başlangıç ve bitişi çağırıyorum. Tamam mı? Tabii altta yeni değerlerimi isteyecek. Diyorum ki 300 x1, x2, y1 pardon. x2'ye gireceğim. 200, 400 virgül 400. Şimdi bunu arttırdığımda tekrar böyle bir şekil çıktı. Niye? Bakın hiç değişmiyor oran. %100'lük bir şey çizdi. Mesela bunu 350-350 yaparsam, yani bunlar biraz arkadaşlar deneme yanılma yoluyla, yani tam anlamak istiyorsanız point yapısını ya da farklı yapıları nasıl işliyor temeli sıkı tutmanız lazım ki ilerleyen aşamaları çok rahat anlayın. Bakın şimdi ne yaptı? 50'ye 50'lik bir 50'ye 50'lik bir dörtgen çizdi. Niye? Çünkü 350 350 400 400 aradaki fark ne? 50. Daha da geliştirelim mesela. Burayı 100 yapacak şekilde ayarlayalım. O zaman 450 yapacağız biz y'mizi. Aşağısı daha yüksek olacak. Çünkü yüksekliği arttırdık. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluştu.
Bunları deneye deneye çözeceksiniz. Şimdi ikinci kullanımını göstereyim mi? Çok mu uzun olur diye düşünüyorum. Yok, ikinci kullanımda gösterebilirim. Arkadaşlar, bu birinci kullanım. Bir de ben bunu bir de mesela buraya thickness değerini de ekleyebiliriz artık. Int kalınlık. Kalınlığı da buraya yazarız. Kalınlık. Tamam mı? Bir de az önce bir hata verdi ama niye yaptı onu bilmiyorum. Daha yanlış yazdı yani şeyleri. Olabilir, herhalde bir sorun olmuştur. Kalınlığı da mesela artık buradan verelim. 10 verelim mesela. Arttırdım. Böyle daha kalın bir yapı oluşturuldu. Mesela daha da arttıralım. Ne yapalım? 30 verelim. Kendi işte yapacağınız işleme göre değişebilir bunlar. Mesela 30 yaptık. Daha da böyle değişik bir şekilde çizdi. Çizgi kalınlığını arttıracak şekilde de. Biz şimdilik 2 falan verelim. 2 verirsek nasıl bir şekilde oluşacak mesela? Böyle bir şekil oluştu. İşte bu tam aslında nesne tanıma sırasında kullanılan şey yani. Kalınlık değeri sanıyorum. Daha böyle hoş duruyormuş. Neyse. Böyle bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi ikinci kullanıma gelelim. Diyorum ki CV mat dik açılı dörtgen çiz 2. Bunu 1 deyim. Bu da 1 olsun o zaman. Değil mi? Bu da 1 olsun. Şimdi arkadaşlar, ikinci kullanımda hemen string işte dosya yolu vesaire. Ben şu yapıyı hemen kopyala yapıştır yapacağım. Tamam. Çünkü zamandan da çok yemesin istiyorum. Zaten bu yapıyı yazdık. Ctrl V dedim. Copy paste yaptım. Alta indim. Resim alma vesaire point alma yapılarını da aldım. Sadece rectangle yapısını değiştireceğiz. Şimdi alta indim. Arkadaşlar, CV rectangle dediniz. Size diyor ki, bakın diyor ki ilk kullanımı budur. Yine diyor ben bir resim alıyorum diyor. Tamam mı? Sonra diyor ki ben bir rect alıyorum diyor. Şimdi biliyorsunuz ki kırpma işleminde biz rect'i kullandık bir kere. Ne yapıyordu? O alanı alıyordu, kırpıyordu. Ama bunu metin içinde yapıyordu. Şimdi rect'in farklı bir kullanımına değineceğiz burada. Diyorum ki resmimi al. Aynen resmimi al. Tamam mı? Bana diyor bir rect tanımla diyor. Eğer siz rect'i burada tanımlarsanız rect açtık. Bakın rect ne alıyordu? Hemen şu açıklamalarını okursak int x, int y, int width, int height. Height. Ah, doğru telaffuz edemedim. Neyse. Şimdi x, y'yi alacağız. Artık biz bunu değiştiriyoruz. X Y. Sonra diyorum ki genişlik. Buna da diyorum ki arkadaşlar yükseklik. Tamam mı? Yükseklik. Geldim bu rect'e. Şimdi x'imi belirttim. Y'mi belirttim. Point'te de yapılabilir ama ben hani daha böyle öncekinden aşina olsun diye denersiniz artık. Dediğim gibi bu fonksiyonlar hep aşırı yüklenmiş hali. Burada 5 tane hali var. Deneye deneye çözeceksiniz. Diyorum ki genişlik. Genişlik. Height de zaten neydi? Yükseklik. Yükseklik. Tamam mı? Şimdi ne oldu? Bir hata mı var acaba? Ha, fonksiyonu tamamlamadım. Şimdi arkadaşlar buna bir virgül şey yaptığımda diyor ki bana bir renk belirt diyor. Bakın biz yukarıda rengi belirtmedik ama siz isterseniz rengin de artık yani fonksiyonu geliştirebilirsiniz. Ben mümkün olduğunca zaman yemek istemiyorum. Yine diyorum ki 0,255 yine kırmızı çizsin. Thickness'ı gir diyor. Thickness da işte 5 olsun. Kalınlık olsun. Kalınlık değerini alacaktı. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Artık return ediyorum resmimi. Şimdi arkadaşlar burada artık bu x2 ve y1 yapıları yok. Şu point yapısını silebilirim. Şimdi arkadaşlar bu ne yapıyor? Rect ne yapıyor tam olarak? Şunu hemen geri alalım. Hemen geri alıyorum arkadaşlar. Şöyle geri aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi rect'in yaptığı olay şu. Bunu da geri niye alamıyorum bu arada? Yok, daha fazla aldırmıyor. Rect'in yaptığı olay şu arkadaşlar. Şurayı ben bir sileyim de. Ha, bunu nasıl büyütüyorduk? Şöyle mi? Aynen böyleymiş. Tamam. Şöyle burayı bir sildim arkadaşlar. Rect'in yaptığı olaya değineceğim. Şöyle geçtim. Arkadaşlar Rect'in yaptığı olay şu. Şunu tam bir çizeyim de. Aynen öyle. Tamam. Rect'in yaptığı olay şu. Biz dedik ki bir x ve y noktamız var değil mi dedik. Birazcık kuşumuz ses çıkarıyor. Neyse. X ve Y noktamız var dedik değil mi? Bu X ve Y'yi başlangıç noktası olarak alıyor arkadaşlar. Ve sonra biz ne yaptık? Rect'in içinde genişlik ve yükseklik girdik değil mi? Sonra sizin belirttiğiniz genişlik kadar bir genişlik çiziyor. Yani noktadan bağımsız bir şekilde kendi genişliğini ona göre ayarlıyor. Bir de sizin belirttiğiniz kadar yükseklik çiziyor. Tamam mı? Yani bu genişlik eklediğiniz değeri aslında burada üzerine ekliyor gibi düşünün. Diğerinden farkı bu. Yükseklikte de buranın üzerine ekliyor ve burayı artık bitiş noktası olarak belirliyor. Mantığı bu arkadaşlar bunun. Tekrar dönersek, çalıştırırsak nasıl çalıştığını da göstereyim. Aşağıda şunu artık 2 yaparsak Tabii X ve Y noktalarımız değişmesi için. Mesela aynı noktayı aldık, tamam mı? Aynı şekilde aldık. Bakın diğerinden farklı olarak ne yapacak? Bakın arkadaşlar, diğerinde 450 50'ye 100'lük bir dörtgen çizme işlemi yapıyordu. Ama burada gördüğünüz gibi ne yaptı? 400'e 450'lik bir dörtgen çizme işlemi gerçekleştirdi. Yani ekleme işlemi yaptı. Üzerine ekleme yaptı. Rect'i böyle verirseniz. Bu da ayrı bir kullanım. Daha açıklayıcı olması için ne yapalım mesela? 350'ye 350'den başlasın. Böyle 600'e 600 olsun. Tamam mı? Bunu çalıştıralım arkadaşlar. Bakın böyle yaptı. Hani birazcık resmi sınırını geçmişiz. O yüzden burayı birazcık kısalım. 500'e 500. Burayı da 250'ye 250 yapalım. Thickness da 2 olsun. Kalınlığımız. Şimdi böyle yaparsak arkadaşlar şöyle oluşturdu. Yani aradaki farkı ben koordinat düzlemi burada iyi anlattığımı düşünüyorum ama ekliyor diğerine göre. Diğeri eklemiyor. Aradaki farkı alıyor. Bu ekleme işlemi yapıyor. Rect fonksiyonunun kullanımına biraz daha çalışın. Rect'in. Önemlidir. İleride çoğu yerde kullanacağımız bir fonksiyon. Ya da kendi rectangle'ınızı oluşturmak istiyorsanız sıfırdan böyle de kullanabilirsiniz. Ben buraya renk değerlerini vesaire eklemedim. Artık onu kendiniz yazabilirsiniz. Kuş da birazcık şey olduğu için ben videoyu bitireyim biraz. Videoyu bitireyim. Umarım memnun kalmışsınızdır eğitimden. Takıldığınız bir şey olursa yazabilirsiniz. Görürsem mesaj cevap veririm. Onun dışında kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada internetten de araştırın. Yani nasıl kullanıldığına daha detaylı inin ya da kendiniz deneyin. Kendiniz kodlamaya çalışın. Böyle böyle oturacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.